Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Şimdi sözün başında Allah Azze ve Celle'ye hamd etmeliyiz ki kafirlerin bütün engellemelerine rağmen İslam daveti, tevhid daveti dünyanın dört bir tarafında yayılıyor. Yani belki insanlık tarihi boyunca kafirlerin, küresel tuğyanın İslam davetine bu kadar engel koyduğu, müminlere bu kadar tuzak kurduğu başka bir çağ olmamıştır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki onların durumunu ifade etmek için İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillâh feseyunfikûneha thumme tekûnu aleyhim hasreten thumme yuglebûn. Kafirler insanları Allah'ın yolundan alıkoymak için mallarını sürekli bir şekilde harcıyorlar. Onu harcayacaklar fakat onlara bir pişmanlık vesilesi olacak ve onlar sonunda mağlup olup yenilecekler diyor Allah Azze ve Celle. Evet, kafirler mallarını harcıyorlar, enerjilerini harcıyorlar. Mallarının ve enerjilerinin yetmediği yerde baskı kuruyorlar. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيَقْتُلُوكَ اَوْ يُثْبِتُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Hani o kafirler seni öldürmek, seni hapsetmek ya da seni yurdundan çıkarmak için sürekli bir şekilde tuzaklar kuruyorlardı. Onlar tuzak kuruyorlar ama Allah da tuzak kuruyor. Harcadıkları para, harcadıkları enerji tevhid davetini engellemeye yetmediği zaman bu sefer suikast ile tehdit ediyorlar tevhid davetçilerini. Onları zindanlara alıyorlar. Onları memleketlerinden kaçmak zorunda bırakıyorlar, hicret etmek zorunda bırakıyorlar. Bütün bunlara rağmen yani Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle yine söyleyeyim. Kıyamet gününde saptıran müstekbirlerle saptırılan mustazaflar karşı karşıya geldikleri zaman mustazaflar kendilerini saptıran adamlara diyecekler ki bel mekrul leyli ven nahari iz te'murunana en nekfura billahi ve nec'ale lehu endada. Bilakis siz gece gündüz aralıksız bir şekilde tuzaklar kurdunuz. Ta ki biz Allah'a karşı kafir olalım ve Allah'a ortaklar koşalım diye. Bütün bu gece gündüz kurulan tuzaklara rağmen tevhid daveti dünyanın dört bir yanında farklı dillerde, farklı ırklara mensup davetçiler tarafından tevhid daveti Allah'a hamdolsun ki yayılıyor. Bizler de yaklaşık 10 senedir Türkiye'de bu davetin bir tarafından tutuyoruz. Biz bu davetin temsilcisi değiliz. Sadece bu davete intisap etmekle şeref duyan muvahhid müminlerden ibaretiz. Fakat Bu davetin bu kadar çabuk zamanda yayılması, farklı dillere çevrilmesi, insanlar tarafından rağbet görmesi, müminlerin gönlüne şifa olması, bunun sebebini neye bağlıyorsunuz derseniz eğer, benim kanaatim bunun başlıca iki sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi her nimetin ve her güzelliğin sebebi olan alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَأَنَّ اللّٰهَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Allah'ın fazlı ve rahmeti sizin üzerinize olmasaydı sizin haliniz nice olurdu? Ve şüphesiz ki Allah kullarına karşı şefkatli ve kullarına karşı merhametlidir. Yeryüzünde hiçbir başarı yoktur ki mutlaka o başarının arkasında alemlerin Rabbi olan Allah'ın yardımı ve rahmeti vardır. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ayet-i kerimede وَمَا النَّصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. Başarı, yardım, zafer sadece ve sadece aziz, üstün ve hakim, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'ın katındandır buyuruyor. Biz eğer bir hayra sebep olmuşsak veya bir başarının gerisinde olmuşsak, ben inanıyorum ki bu Şuayb Aleyhisselam'ın dediği gibi وَمَا تَوْفِيقِ اِلَّا بِاللّٰهِ. Benim başarım sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah iledir. İkincisi ise, ikinci sebep, bu davetin bireysel bir davet olmaktan öte cemaatsel bir davet olmasıdır. Biz gerek şeriatın bize öğrettiklerinden, gerek de yaşadığımız tecrübelerden şunu biliyoruz ki, bireysel olan çalışmaların etkisi bireyseldir. Cemaatsel olan çalışmaların etkisi kitleseldir. Bireysel olan çalışmaların etkisi kısadır. Cemaatsel olan çalışmaların etkisi uzun uzun sürelidir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Rıdvan beyatını hatırlatırken, اِنَّ الَّذ۪ينَ يُبَايِعُونَكَ اِنَّمَا يُبَايِعُونَ اللّٰهِ. Sana biat edenler hakikatte Allah'a biat ediyorlardı. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Bu ayet-i kerimeden ne anlıyoruz? Eller Allah'a itaat etmek için yan yana geldiğinde, eller yeryüzünde Allah'ın dinini yaymak üzere sözleştiğinde, bir araya geldiğinde orada o insanların yaptığı bir şey yoktur aslında. Alemlerin Rabbi olan Allah onlarla beraberdir. Onun eli onların elinin üzerindedir. Yani Allah'ın şanına yakışır bir elinin olduğunu ispat etmekle beraber Allah'ın yardımı, Allah'ın desteği, Allah'ın beraberliği o müminlerle beraberdir. Hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yedullahi me'al cema'a. Allah'ın eli, şanına yakışır eli, cemaat ile beraberdir buyuruyor. Bu çalışma, bu davet bir bireysel bir davet değildir. Yani belki bu daveti dinleyen, takip eden insanlar Davetin yüzü olarak beni görüyor olabilirler. Lakin asıl bu işteki asıl pay, bu işe malını veren, bu işe vaktini veren, bu işe gençliğini veren, bu işe tecrübesini aktaran ve sizinle beraber Allah'ın dinine destek veren kardeşlerdir. Ben şuna inanırım ki şeriattan öğrendiğim kadarıyla bir yerde birbirlerine gönülden bağlı insanlar varsa ve masiyet olmadığı sürece pazarlıksız bir itaate sahiplerse ve karşılığını Allah'tan sadece bekledikleri bir ihlasla fedakarlık yapıyorlarsa o davetin, o çalışmanın karşısında hiçbir gücün durması mümkün değildir. Bir yüz gider, başka bir yüz gelir. Bir şahıs gider, başka bir şahıs gelir. Bir ses kısılır, başka bir ses yükselmeye başlar. Çünkü onların arkalarında Allah'ın desteği vardır. Ben de inanıyorum ki bu davetin bu kadar kısa sürede yayılmasının sebeplerinden iki tanesini söyledim. Elbette ki birçok sebebi vardır. Biri bütün nimetlerin müsebbibi olan Allah'tır. İkincisi ise bu davetin bireysel bir davet olmayıp cemaatsel bir davet olmasıdır. Allah Azze ve Celle'nin doğrusunu bilir.